Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve yanımda Takla King var. Reis hoş geldin.
Ah, Apollo!
Oha!
Yok burada çocuk izliyor ya.
Selim, bunlar fişek sesi. Bak o fişek buraya gelecek.
Aynen.
Adam el ayağı titriyor ya.
Ben videonun başında böyle söylediysem kardeşim o fişek buraya gelecek.
<laughs>
Arkadaşlar verin like'ı, o fişeği size vereceğim bu bölümde. Hadi bakalım.
Yani fişek krizine girmiş reis ya. Böyle bir şey var mı ya?
Aynen canım.
Ekmeğimizle oynuyordu PUBG ama şu an kendine geldi. Hoşuma gitti.
Kesinlikle kanka. Bu arada çevremde adamlar var ve bende hiç silah yok.
İnenler oldu. Aynen. Silah arıyorum. Tabanca var bende de kankacığım. Bak bunlar burada bir yerde.
Ne oluyor lan? He? Allah belanı vermesin.
Seni alayım. Arkadaş da atladı.
Tamam süper.
Lan oğlum kaçma lan.
Annemi çağır çabuk.
Arkadaşını bırakıp nereye gidiyorsun?
Apollo geldim.
Silahı son anda buldun değil mi Halil?
Helal. Karşıdan sıkıyor biri.
Karşıdalar kanka. Aynen. Bizim arkamıza da biri inmişti ama. Lan sana mı atıyor onu?
Yok bana atmıyor ama şu evdeler galiba.
Tamam. Geliyorum.
Oo.
Oo.
Ahmet dur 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 dur. Dur dur ben safe'teyim safe'teyim.
Geçtim seyfe.
Daha açma.
Arkandan biri geldi.
Aynen.
Kanka ya öleceğiz ya çıkacağız.
Kanka çok kötü bir yerde. Buradan kurtarırsan.
Geliyor. Gel lan buraya.
Geliyor.
Sağlı sollu geliyorlar.
Aynen.
Bayağı yedi benden.
Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Oğlum sen hedefi Selim'i sandın lan, bir tek sana atıyor.
Oğlum bak. Oğlum hedef ben miyim? Hedef ben miyim?
Son 2 saniye. Oğlum sizi bana sayıla mı verdiler lan? Bir git lan. Yürü.
<laughs> Apollo bu nasıl bir bölüm ya?
Kapıyı da kapattım, anlamışlardır artık yani kankacığım. Bak git arkadaşını kaldır, pişman ederim. Adamı bitirmedim yerdeyken. Akıllı ol.
Cezanızı vermesin. Siz nasıl bir adamsınız ya? Düşmüş adama sıkılır mı ya?
Nedir ya? Kanka ne durumdasın?
İyiyim kanka.
Ne haber? Kekçe! Arkadaşını aldım bu sefer kanka. Bu sefer aldım.
Kanka bana bir acil met atman lazım ha.
Kanka 10 tane bandaj var. Atıyor. Bu su da attım.
Aynen gönder.
Yapıştır.
Tamam süpersin.
O adam yukarıda bir yerde dolaşıyor. Şöyle bakacağım.
Çal keke çal.
<laughs> Bu nedir ya? Arkadaşlar bu nasıl bir başlangıç oldu?
İyi kurtarıyorsun ha gıdı gıdı.
Ya kankacığım sen bizim kırmızı çizgimizsin. Sana yapılan bize yapılmıştır.
Eyvallah.
Öyle kuru kuru olmaz. Bak bak
O zaman yaş yaş yapalım Apollo.
şurada bekliyor lan.
<laughs>
Şşş. Selim.
Ya bu bandaj basmak ne kadar uzun sürüyor gözünü seveyim ya.
Arkadaşın lootuna da baktı terbiyesiz herif ya.
Apollo artık makineyim kardeşim. Geçmiş olsun. Arkadaşlara başarılar dileriz.
Hazır mısın?
Aynen. Evet.
Burada gel. Gel kanka. Bu yakalarsa bizi bitirir. Gel lan buraya.
Biz onu yakın. Yan evde galiba.
Lan oğlum yanlış eve baskın attık. Olabilir. Ver mermiyi reis.
Hop.
Oğlum bekle beni, geliyorum lan.
Pompalı var onda.
Kankacım pompalısı var.
Pompalı var onda, yapıştır.
Lan candan aşağıyken yakalarım seni. Hadi bakayım.
Oğlum terbiyesiz. Öyle kaçmak var mı ya? Sıkıp sıkıp kaçıyorsun.
Mermiye kapatıyoruz ya. İyi misin canım?
<chuckles> İyiyiz canım, sıkıntı yok.
Zaten videonun girişinden ben anladım arkadaşlar, böyle bir tuhaflık yaşayacağımız belliydi zaten.
Aynen, kesinlikle Apollo.
Bu nedir ya? Bak hala mevzular var.
Hop.
Oo hoşuma gitti, sağlı sollu arkamızdan da atıyorlar.
Yeter.
Lan neler oluyor? Arkaya mı gidelim öne mi gidelim?
Yeter.
Hangisini tercih edersin?
Aynen. Önlü arkalı gidelim Apollo.
<laughs> O zaman tamam gel. Gel bakayım.
Doldu.
Hakikaten doldu yani. Buna da dolmuyorsak zaten. Oh oh. Aa kit var, bir tane de şurada var kanka. Onu da sen al.
Aynen canım.
Yapıştır. Sonunda loot bulabildik. Bir de üstüne red zone attı ya.
Ya abicim oyun bize oynuyor. Yemin ediyorum Apollo. Böyle bir şey yok ama ya.
Abi neler yaşıyoruz ya. Aa çatıda bak, şurada çatıda adam var, gördüm seni. Bayağı yedi benden. Bizim sağımız da dolu yalnız.
Aynen gördüm. Abi her yerimiz dolu. Gözünü seveyim. Sağlı sollu, önlü arkalı.
Hep bu senin yüzünden oldu var ya. Önlü arkada dedim bizi bitirdin yemin ediyorum ya. Kime rush atacağımızı unuttuk şimdi.
Herkese rush atacağız. Tıraşa gelmedik. Raşa geldik Apollo.
Hadi bakayım. Bence bir red zone'un geliyorlar. Gel lan. Gel kanka biz oynayalım.
Tamam. Gelsinler.
Baydım onu. Helalsin.
Güzel.
Red zone geliyor.
Arkadaşlara başarılar dileriz.
Bak o kar 98'i duyduk kanka. Onu istiyorum. O silahı bana getir.
Aynen.
Abicim ne oluyor? Hakikaten önlü arkalı gidiyor bu olay ya.
Abicim kaç kişi atladı gözünü seveyim ya.
Baksana. Herkes de bir çatıya çıkmış bir yerde bekliyor bak. Gidişat hiç iyi değil. Aha ayak sesi var yakın.
Aynen. Sağ tarafta.
Lan. Oğlum bir git ya. Allah'ını sevdiğim ya. Şu bizonluyu vuralım kanka bak. O bizonlu var ya.
Ona bir bizon hediye edelim. Gel yapıştır. Öndeki duvar arkasında biri vardı.
Ben böyle poçinki görmedim ya. Ha?
Duvar arkasında biri vardı.
Evet.
Sol tarafa kaçtı. Sol evde olabilir. Dikkat et.
Geliyorum.
Şu kar 98'li mi diyorsun?
Aynen bak. İnceden tık tık tık. Arada böyle bir yokluyor.
Kanka buna basacağız artık.
Oğlum bak git kar 98'de beni deli etme ya.
Kar 98'li. Seni bitireceğiz bu çatıda.
Lan oğlum.
Ah!
Adamın durduğu yere bak, seni nasıl geçti ya.
Oha! Lan nereye saklanmış bu?
Oo, bunda da kar 98 var. Severiz. Şimdi bak vs atacağız. Gördün mü adam nerede durdu ya?
Çatıdakine bir çaksana Apollo.
Hemen kankacığım. Bu arada yakından biri bomba attı. Onu duydun mu sen?
Şurada aşağı atla. Hop!
At gir içeri abi.
Oha! Oha!
Oha oha oha. Tamam. O nereden attı onu?
Lan seni var ya. Abi hiçbir fikrim yok. Yani her attığı geldi kankacığım.
Bu nedir ya?
Çocuk çalışmış.
Lan.
Ne oldu?
Gel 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 gel.
Tamam tamam. Şeyden sıkıyor. Terbiyesize bak. Karşı evden kanka.
Soldaki büyük evden değil mi?
Sağdakinden kanka. Benim baktığım yerden.
Tamam.
Bak şurada.
Şu mavi evde gördün mü? Bak şu.
Tamam.
Şu penceredeydi. Yukarı çıkıyor sağda.
Tamam. Hadi oğlum yineden bir göster bana. Alayım senin o kafanı. Bu nedir ya, o kadar aradan gördü. Gördüm.
Aynen çatıdalar.
İki kişiler. Biri biraz yedi. İki kişiler.
<laughs> Aynen.
Ben bir kit döneceğim.
Kanka o arkadaşını kaldıracak.
Evet. Kar 98 almış, tabancaya mı geçti, <laughs> ne yaptı? Hiçbir fikrim yok. Kalktı bu arada.
Apollo neler yaşıyoruz biz ya.
Safe'deyim kanki.
Helal kanka, geliyorum bir saniye.
Zıplıyor. Lan niye zıplıyorsun, o kadar vurduktan sonra zıplama mı var ya?
Zıp zıp.
O kadar vur vur sonra abi de. Ha.
Alper size var ya. Alper bitirmeye geliyorum oğlum.
Oynuyorum kanka. Açıkta mı tuttum?
Aynen.
Baydım ben de onu.
Tamam süpersin.
Bak.
Apollo intikamımı al kardeşim.
Gidiyorum vallahi kardeşim. Öyle zıplama işleriyle bu işler olmuyor. Önce zıplıyorsun. Sonra oh, ne güzel.
Ha, ihanet ettiler kanka bize.
Allah istediğini etsinler. Hadi güle güle.
Helal sana be. <laughs> Aldınız mı boruyu?
Ayıp ayıp. Aslan parçaları. 8x de almış buradan.
Terbiyesizler.
Poçinki'ye bakar mısın? 11 kill var şu an ya. Daha bayağı kişi de hayatta.
Ah be kardeşim, o kadar zıplıyorsun da niye gelince sıkıyorsun bize? Terbiyesiz.
<laughs> Konuşuyorlar.
Niye ihanet ediyorsun bize?
<laughs> Konuşuyorsun sen.
<laughs> Kur'an çarpsın takla king diyor.
<laughs>
Çocuklar selamlar. Ama bak öyle zıplamayla olmuyor.
Selam.
Apollo abiniz ihaneti affetmedi ama.
Hadi bakayım. Hadi onlar için de alacağım ya kazanırsak, tamam. Lan.
Arkadaşlar bakın Apollo şu an size dedi ki sizin için de alıyorum dedi bu win'i. Ona göre. Eyvallah abi adamsınız diyor. Bak Apollo. <laughs>
Lan bu nereye saklandı? Aşağı atladı.
Çocuklar videoya çıktınız. Videoya çıktınız. Videodayız şu an. <laughs> Tamam, ilerleyen zamanlarda geleceğiz kardeşim. Eyvallah kardeşim.
Selim.
Teşekkürler. Kankacığım sana çok selamları var. Ay, kardeşlerim.
Aleykümselam. Umarım güzel bir win hediye ederim onlara.
Diyor ki biz ihanet ettik Apollo abi.
Redstone'lar filan. <laughs>
Ama sen o win'i alacaksın diyor.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Olaylara bakar mısınız? 20 kişi kaldı ya. Daha oyunun neresindeyiz kanka? 13 kill var ve hala çatışıyorlar.
Abi daha ilk atladığımız yerde sanki 100 kişi buraya atladı ha.
Herkes buraya geldi ya.
Aha.
Karşı. Ah.
Oğlum.
Zıp zıp.
Hareketleri kes. Aa nasıl?
Nasıl gitmedi?
Hadi bakayım.
Ya Apollo. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Adama niye bir veriyorsun?
Ama ilk başta kanka boynuna ateş etmişim galiba. Biraz tekniğimi geliştirmem <laughs> gerekiyor.
Evet, evet, geliştirmen lazım.
Oğlum loot'a bakmak öldürür mesela. Bak ben loot'a bakıyor muyum? Hayır. Full artı full loot'um oldu kanka. Şimdi bu saatten sonra ne olur?
Bu saatten sonra win gelir Apollo.
Selim.
Apollo!
Vallahi benim gördüğümü görüyorsun. Bir adet drop var kanka.
Kanka gece mavisi diyorum ona ben. Pembe olduğuna bakma.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Red zone da var. Ama drop için değer ya.
Yapıştır. Bak bu riski almak zorundasın. Bu ihaneti winle kapatacaksın Apollo.
Lan! <laughs> Aa, yakaladım arkada.
Sakın. Sakın.
Dibimden düştü yani.
Sakın.
Evet. Böyle bir şey var mı ya?
Burası çok sakat bir Apollo be.
Vallahi kankacım da yapacak hiçbir şey yok. Senin yüzünden Groza çıktı ya.
<laughs> Groza güzel.
Senin yüzünden Groza çıktı ya.
Kardeş Groza. Erkek adamın silahı Groza'dır.
Hadi bakayım. Bu arada M4'te devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü yeteri kadar mermimiz yok.
Ayrıca M4 sana şans getirdi ya.
Yani bana da öyle geliyor. Oo. Bak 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 bak. Ne yapıyorsunuz lan? Aa! Aslan parça in lan aşağı.
Artist.
Araba maraba patlatmışlar oğlum. Siz ne ayaksınız lan burada? Aa! Kendilerine bildiğin yer yapmışlar.
Apollo pusu atmışlar sana orada.
Vallahi kanka o da birden ateş ediyordu. Bunlar kimle kapışıyor acaba? Şöyle bir yaklaşayım.
Bunlar böyle TikTok'tan video izleyip orada araba patlatıyorlar değil mi?
Sorma ya. Da kime ateş ediyorlardı? Ne yapıyorsun? Aa, Yahya.
Helal. <laughs> Yahya.
Yahya atarlı ya. Fakat şöyle bir sıkıntı var, ben onlara rush atamayacağım işte. Oyunun en şey bölümü burası oldu arkadaşlar.
Aynen.
Aa biri de arabayla gidiyor.
TikTok'ta video izleyip ona bir çaksana Apollo. Bir hayat şansını bir dene.
İşte. Yani <laughs> hayattaki şansımla benim hemen yüzleşmemi sağladın. Teşekkür ederim ya. Gerçekten. Bir umut, bir gün böyle vururuz diyorduk ama.
<laughs>
Hadi oğlum boostunu filan içtin. Ha? Bak bu sefer ıskaladım. Bak sakın arabamı ateş etme. Bir bakış daha bekliyorum Yahya'dan reis.
Kanka sen ya şöyle güzel bir mermi paketle ya. Kargo KDV yok. Adrese teslim.
Oğlum bak yeter daha anlayacaklar diyorum, hala bakıyorsun.
Oo. Yahya.
Sis atıyor. Oğlum oraya niye sis attın lan? Ne de olsa atlayıp gideceksin.
Kaçacaklar.
Kaçacak da yani. Alt kattan bunların arabası.
Patlatmışlar arabayı.
Bence ya garajda ya evin içinde bir tane daha araba var ama göremedim şu an. Arabamı atıyor. Vay terbiyesiz. Lan.
Lan!
Bak sis dağılınca nasıl kaçtı. Oğlum seni bitireceğim.
Aynen.
Seni bitireceğim. Sen oradan çıkamayacaksın ya. Bak net söylüyorum. İleride drop da var. Devam et. Devam et. Devam et, seninle oynayacağım.
Var ya.
Şu arabayı şurada bir saklayacağım bir yer olsa.
Apollo'yu kızdırdılar arkadaşlar. Bence bu işin sonu bilmiyorum. Çok kötü bitecek.
Bak atladı aşağı. Ulan senin önünü kesmez miyim ben? Başkası da atıyor.
Oha ne yapıyorsun? Apollo dur. Ne yapıyorsun?
Hop hop hop.
Ne yapıyorsun oğlum?
Selim.
Oğlum böyle bir atar gider yok yalnız ha. Ben sana söyleyeyim.
Bunlara yar etmeyeceğim ya.
Açıktan dalacaksın adamlara.
Solumda da adamlar var. Olmasa oynayacağımı biliyorum da.
Uhu. Aynen.
Böyle güzel mi bebeğim? Yahya! Tadını alan bırakamıyor ha.
Helal be.
Hadi güle güle.
Helal.
Lan! Biri daha ateş ediyor.
Apollo. Sol hangar doluydu ha.
Evet de. Tepede falan mı acaba? Yukarıdan geldi bir tık. Oğlum neredesiniz lan? Arabamı yediniz. O araba gitti. O araba gitti. O araba gitti, ben yine sinir oldum.
Kanka sol hangar doluydu ha ona göre.
Bir yerden şu an bana deniyor.
Abi bence o çatıda ya. Ha, oha! Gördün mü?
Aynen. Yatmış burada. Değil mi?
Aynen aynen o soldaki.
Ve biz buradan nasıl geçeceğiz?
Aa, abi böyle bir şey yok ama ya. Böyle bir şey yok ama ya.
Baydım onu. Böyle bir şey var mı ya?
Herkes sana oynuyor. Hedef sensin Apollo.
Arkadaşlar bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Ha, bu maçı alırsan gel üstüne beni al.
Ben peki buradakini fake mi gördüm? Evet.
Yok yok fake değil kanka. Sol şeyde vardı.
Ne oldu oğlum? Şş, foton gitti. Bak aferin. Bu sefer atışı yapmıyor. Son 50 saniye kaldı. Arkadaşlar çok zor bir maç şu an ya. Bu nedir ya?
Ama var ya helal olsun bak. Çok efsane bir şekilde geldim buraya kadar Apollo. Yani buradan beni alırsan.
Valla kardeşlerimiz için de söz verdik. Win almaya çalışacağız. Kanka.
Aynen.
Adamlar biliyorsun yani. Georgopol'da her ne kadar zıplasalar da sana demişler yani bizim için win alsınlar diye. Elimden geleni yapacağım.
Kesin.
Oğlum bu arabayla da hiç sevmem ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya arkadaşlar? Önümde de araba atmışlar.
Oyun sana oynuyor ha ben sana söyleyeyim.
Yemin ediyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu tepe safe'li olsun diyeceğim de yok. Buralar değil.
Mecbur da alacaksın içeri Apollo.
Yapacak hiçbir şey yok kanka. Oh.
Hop jip atmış abi.
Selamünaleyküm. Buraya giren girmiş.
Yalnız alana göre çok da adam var ha.
Bayağı kişi yaşıyor ve şehirde bitmesi çok kötü bir durum. Yani yapılabilecek tüm kötü ihtimaller şu an bizim üzerimizde arkadaşlar.
Aynen.
İki kişi öbür Georgopol'un öbür tarafındaydı. Bir tanesini tepede gördüm. Konteynerlara yakın.
Bir tanesi de kuledeydi.
Bak uzaktan uzaktan birbirleriyle oynuyorlar. Bak bu iyi oldu.
Oo, köprü dolu.
Gördüm.
Araç arkası.
Gördüm. Onda AVM olabilir.
Aynen.
Bir...
Başka sıkıyor.
Tam benim istediğim evi almış var ya adam. Yemin ediyorum bu kadar olur ya. Oğlum yoldan gelenlere sıksana lan, bana niye oynuyorsun? Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz. Hedef ben miyim ya?
Bak bak bak.
<laughs>
Son 7. Win istiyoruz, win. Oğlum öbür adamları da vurmadın. Tamam şu an çatışıyorlar. Fırsat bir kere gelir. Arkamız sağlamsa ki sağlam gibi. Fırtına öncesi sessizlik. Ya 50 kere 556 çıkar buralardan, şu an mermi bulamıyorum. Biri buggy ile geldi. Şu adamlar köprüden çıktıysa var ya, yazıklar olsun öbür elemana ya.
Abi alana bakar mısın? Kalan kişi sayısına bak.
7 kişi hayatta. Bak MK çözmüş. Abi yine alanı bu tarafa attı ya. Adamların üstüne üstüne de atmazsın şu alanı ya. Soldan ateş ettiği an öldüm. Etme lan. Dur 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 dur.
Hop son anda. Harikasın.
Teşekkür ederim. Bunu ilk söyleyen sen değilsin. Evet. <laughs> Yani bu kadar telaşın için. Oo, sağ taraf da dolu.
Tribe bak adamdaki ya.
Sağ taraf da dolu.
<chuckles>
Kanka ben feci öldüm ya.
Apollo öldün sen şu an. Bittin.
Şu an bittik, okey'e dönüyoruz.
Evet. Sen bunu dedin ya, öldün yani.
Net öldük zaten yani.
<chuckles>
Şu sola atabilir miyim kendimi? Çok zor. Sağ taraf Toki de dolu. Yandaki adamın yeri çok güzel ve geçirtmiyor beni hiçbir şekilde kenara. Yatmış oraya.
Onu bitirmen lazım.
Mümkün değil.
Arkandan da bir ateş sesi geliyor.
Şu sağ tarafta da biri var. Arkadaşlar 7 kişi hayattayız ya şu alanda. Abi işte şehre bitince böyle oluyor.
Aynen.
Sisleri yapsam yine tarayacak beni. Neyse hazırda bekleyeyim. Şunu bir indirseler var ya.
Adam çok pis yere pusu atmış ama ya.
Toki'de safe'te ve o Toki'ye de giremiyorum. Önümdeki binada da adam var. Ne yapacağız? Dıştan dolaşmayı denesek. Yine bu görecek beni. Geçirtmez ki şuradan şuraya. Bu geçirse öbürü geçirtmeyecek. Şunu denemekten başka yol yok.
Oho! Helal. Hayattaki son şansını kullanıyorsun Apollo.
Abi sağdan yiyeceğim şimdi bak, sen bunu dedin ya. Eğer sağdan mermi yemezsem.
Bence o evi bas bak. Birini baydın ya.
Şu an kaldırmıştır.
Yok daha can basmamıştır o.
Bak orada bekliyor. Alanı yine şey attı. Önce sağdakilerin çık... Abi o evde oyun mu biter ya?
Abi böyle bir şey yok ama ya.
Arkadaşlar.
Bu benim yerimi görmesi kötü oldu. Arabanın altında iki kişi var. Lan Kadir! Deli Kadir bizi bitirdin ya.
Deli ulan!
Buldu!
Ama var ya bak sonuna kadar efsane geldin ha.
Yani şu son alana bakacağım. Gerçekten yerleri çok güzel. Deli Kadir. Ulan Kadir. Ulan Kadir. Ulan Kadir.
<chuckles>
Yalnız benim baydığım da bunlar değil ha. Değildi sanki.
Evet. Yok basıyor.
Evet, onları da dövüyorlar şu an. Var ya 16 killi.
Aynen.
Sağlık olsun arkadaşlar. Win alamadım ama takipçi kardeşlerime de selam olsun. Onlar win sayar değil mi reis yani? Elimizden geldiğince.
Aynen abi yani buraya kadar geldi. Arkadaşlar yapıştırın like'ı ya. Harbiden ya efsaneydi ya. Şuraya kadar gelmem bile bu şekilde.
Eyvallah. Adam beni hazırda bekliyormuş.
Yani çok noktaları oldu.
Yakalandık işte.
Evet, en sonunda işte alan abi konuştu.
Evet, evet.
Bir de alanı kötü yere attı. Yani adamların direkt bulunduğu yere atınca sıkıntı oldu ama sağlık olsun Apollo, temizleriz bir gün.
Aynen. <laughs> İntikamımız acı olacak.
<chuckles>
Bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ üst kartta Takla King kanalı da var. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımız orada da devam ediyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi. <laughs> Eyvallah.